İşte burada mecliste kurulacak komisyon işte bu işe yarayacak. Mecliste kurulacak komisyonda bu hukuki düzenlemeler konuşulacak. Bunun altyapısı hazırlanacak ve herkes elini taşın altına koymuş olacak. O zaman iktidar partisi de hani e, bir şey oldur, olursa, yani Allah korusun olmazsa, olursa eğer yani bir negatif bir durum, hani ben tek başıma değilim e, diyebilme imkanına kavuşacak. O yüzden meclisteki komisyonun da bir an önce kurulmasında fayda var. Bu komisyonda bu konular konuşulacak. Bu yasal ve hukuki düzenlemeler neler yapılmalı? E, bu insanların bir an önce ülkeye e, gelmeleri açısından. Eğer bu işte sayıların üç bin üç bin beş yüz civarında olduğu söylenen e, şu anki P K K'lı sayısı, ya bunların hemen hemen üst kadro e, bir elli altmış kişi haricinde tamamının basit bir hukuki düzenlemeyle gelebileceği söyleniyor. E, bu, bunlar işte burada komisyonda konuşulacak, mecliste konuşulacak ve o düzenlemeler çok daha hızlı yapılabilir o zaman. Tarzları farklı olabilir ama ben farklı düşündükleri kanaatinde değilim. Yani daha doğrusu AK Parti derken AK Parti'nin tepesini kastediyorum. AK Parti'nin AK Parti artık büyük ölçüde eşittir Recep Tayyip Erdoğan haline geldi. Yani eski eskiden AK Parti'nin bir kurumsal kimliği vardı. İçinde ağırlıklı siyasiler vardı ve bu bir ekipti. Şimdi büyük ölçüde e, Recep Tayyip Erdoğan ve yanındaki birkaç kişi. AK Parti o. Yani geri kalanların, şuradaki meclisteki vekillerin çoğunun aslında birçok şeyden haberi bile yok. E, yani bu bence çok e, üzülecek bir durum AK Parti açısından. Bu kadar kişi partisi haline gelince, sistem de buna uygun hale gelince e, milletvekilleri sadece parmak hesabına indirgenmiş oluyor. E, dolayısıyla e, ben AK Parti'nin tepesiyle e, M H P arasında bir e, fikir ayrılığı olduğunu düşünmüyorum. Tarz farkı olabilir. E, biraz daha M H P daha fazla sürüklüyor gibi gözüküyor. Ancak son tahlilde unutmayalım ki Cumhurbaşkanı da daha hemen ilk başında olmasa da birkaç hafta sonra sürece desteğini açıkladı ve yavaş yavaş artırdı. Artık ne diyor? Bu bir devlet projesi. Yani bu artık devlet projesi haline geldiyse bu kişilere bağlı olmaktan çıkmıştır artık. Yani, yani bu süreci şimdi şöyle, şu anda belli öyle bir yere geldik ki yani cin şişeden çıktı artık. Bu şeyi, süreci geri çevirmek mümkün değil. Ee, sürecin bu aşamasına geldikten sonra masayı deviren kaybeder. Kim olursa olsun. Ee, dolayısıyla süreç başarıya ulaşacak inşallah.
Orta Doğu'daki süreçler Türkiye'deki e, e, süreci etkileyebilir mi? Etkileyebilir. Ancak ben sürece kararlı bir şekilde e, bağlı kaldıklarında bunun e, şey yapılacağı, yani kısa zamanda aşılabileceğini düşünüyorum. İşte Orta Doğu'daki bu karışıklıklar dediğim gibi süreçle ilgili bazı e, yol kazalarına sebep olabilir. Ama herkes burada e, bu süreci başarıya ulaştırma konusunda sağlam bir irade gösterirse, yani hem devlet kurumları hem de e, e, örgüt e, sözünü tutarsa bence çok fazla etkili olmayacak. Ben küresel güçlerin bölgede çözüm istemediğini düşünmüyorum. Yani çözüm istiyorlar diyemem, bilmiyoruz çünkü onu isteyip istemediklerini, ama görünen o ki küresel güçler, özellikle yani Amerika için konuşuyorum. Rusya zaten çekildi bölgeden, e, Ukrayna'ya odaklandı. E, Bölgeye müdahale etmesini gerektirecek olayların olmasını istemiyor Amerika. E, Çünkü yeni gelen başkan dış askeri müdahalelere karşı olduğunu söyleyerek geldi. Ve hatta İran'a bom, İran'ı bombaladığı için son derece eleştirildi kendi yakın taraftarları tarafından. Dolayısıyla böyle bir şey var. Ben Amerika'nın büyük ölçüde Pasifik'e odaklanacağını düşünüyorum, Uzak Doğu'ya. Bu açıdan bölgede e, e, nispi bir e, barışın Amerika'nın da işine geleceğini düşünüyorum. Silah bırakmadan sonra yasal düzenlemeler yapılıp silahı bırakanları ülkeye getirmeliyiz. Bu çok önemli. İçerideki yasal düzenlemeleri yapıp e, içeride bulunan siyasileri, belediye başkanları, genel başkanları e, e, serbest bırakmak ve yavaş yavaş Kürt sorununun bu demokratik çözümü dediğimiz bir takım e, demokratik atılımların, açılımların yapılmasının önünü açmak gerekiyor. Türkiye biraz dem- daha fazla demokratikleşmeli. Bence çözümün önünde şu anda belki de en riskli şeylerden biri iktidarın şu anda C H P ile kavga halinde olması. Bence bu çözüme zehirleyebilecek bir olay benim açımdan. Bu konuda biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Yani e, kişisel rakiplerini e, diskalifiye etme uğruna çözümü kurban etmemeli AK Parti. Bu açıdan da daha e, dikkatli olmaları ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kriminalize etme çalışmalarına son vermelerini diliyorum.
Valla e, bir zamanlar hani bir söz vardı, e, dağda e, e, silahlı e, mücadele yapacağına gelin düz ovada siyaset yapın. Sonuçta elbette ki bu insanlar için hukuki düzenlemeler yapıldığında, e, yasal düzenlemeler yapıldığında e, bu ileride siyaset yapmalarının da önü açılacak. O onlar eğer bunlar bunlar eğer siyaset yapmak isterlerse siyasi partiler açıktır.
Siz destekliyor musunuz parti olarak?
Hangi siyasi partide siyaset yapmak isterlerse buyursun yapsınlar.
Sandığa
Bence e, dağda duracaklarına gelsin burada mecliste siyaset, hapishanede bulunan siyasilerin tut işte e, dediğim gibi yani siyasi parti genel başkanları var, belediye başkanları, birçok e, e, tutsak, e, e, tutuklu insan var. Bu tutukluların da en kısa zamanda e, bu sürecin bir aşaması olarak e, bir hukuki düzenlemeyle serbest bırakılmaları. Çünkü bunların büyük çoğunluğunun şu anda içeride olmalarının sebebi örgüt üyesi olmamakla beraber örgüte yardım yataklık. Örgüt ortadan kalktıktan sonra örgüt suçlarından dolayı insanları içeride tutmanın e, bu anlamda bir anlamı kalmayacak.
anlamı kalmayacak.
Dolayısıyla bir Ekim sonrasında bu düzenlemelerin yapılabileceğini düşünüyorum.